Evet, iyi günler. Eğer akşam ya da gece izliyorsanız da iyi akşamlar, iyi geceler. Şimdi Maun suresinden devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Eraeytellezî diye başlayan ya da Eraeytellezi dediğimiz, bazen Maun suresi dediğimiz diye isimlendirdiğimiz bu sureyi müfessir çok kısa bir şekilde ele almış. O yüzden hızlıca biz de bitirelim. İlk önce tabii meal vermeye çalışalım bir. Evet, buradaki e tabii istifham edat olarak. Ra'eyte ellezî yukezzibu biddin. Dini yalanlayanı sen gördün mü? T burada sen tabii. Sen gördün mü? Biddin, din yerine ceza mükafat gününü de diyebiliriz. Zaten deyn kelimesi, yani borç kelimesiyle aynı kökten geldiğine de dikkat edin lütfen. Borç, din, deyn kelimesi. Fezalike işte bu ellezî o kimse ki bu yükezzibu biddini açıklayacak. Şimdi ellezî yükezzibu biddin yani dini yalanlayanı açıklayacak bize. Yedu'u e, o itip kakar. Kimi? El yetime, yetim itip kakar. Ve la yahuddu ala, hadda yahuddu ala teşvik etmek. Tabi burada la olduğu için teşvik etmez. Ala ta'amil miskin. Miskini yoksul doyurmayı da teşvik etmez. Feveylun lil musallin. Vay o namaz kılanların haline, vay o namaz kılanlara. Bakın dikkat edin, yani sadece şu ayeti alıp da bir yere koysak aslında Kur'an sanki böyle namaz kılmayı kötüleyen bir kitapmış gibi duruyor değil mi? Yani namaz kılanları kötülüyor, vay onların haline diyor. E, o yüzden aslında buradan şöyle bir sonuç çıkartabiliriz. Kur'an okurken sadece tek bir ayeti değil, o ayetin öncesi ve sonrası, yani siyak ve sibak dediğimiz, hatta bununla kalmayıp yani bu ayetin cümle olarak bağlamına, sonrasında sure olarak bağlamına ama en sonunda da bir Kur'an genelindeki bağlamına bakmak gerekiyor. Buradan da böyle bir tefsir usulü noktası çıkartabiliriz bu ayetten. Evet, ellezine o kimseler ki, bakalım kimlermiş ama bu namaz kılanlar dedik ama bu namaz kılanlar kimlermiş? Hüm onlar an salatihim namazlarında sahun, sahündürler. Yani gaf, gaflet içindedirler manasında. Ellezine yine o namaz kılanlar ki hüm yuraun gösteriş yapıyorlardır. Gösteriş içindedirler onlar. Ve yemne'une yine o namaz kılanlar. Bakınız ilginç, çok ilginç aslında. Yine bu namaz kılanlar, o vay namaz kılanların haline de diyoruz ya. İşte bunlar bakınız bir de ne yapıyorlarmış? Yemne'unel ma'un. Ma'unu da engellerler. Ma'un dediğimiz şey iyilik ama bu en ufacık bir iyiliği bile kapsayan bir şey ma'un. Yani iyilikçik diyebiliriz aslında böyle en küçük bir iyiliği. Evet, şimdi tefsirimize geçelim.
Suretul Maun, Maun suresi. Buradaki e tabi yine istifham. Arefte ve e basarte. Sen bildin mi? Sen gördün mü? Eyyühen nebi, ey nebi. El mükezzib yalanlayanı bil hisabi vel cezai fil ahireti. Ahiretteki hesabı, bizde hesap olarak geçmiş hesap kelimesi. Vel cezai cezayı yalanlayanı gördün mü? Bu buradaki ceza kelimesi daha önce söyledik mi bilmiyorum da yani en normal böyle ödül vermek manasında aslında hem de şey vermek, ceza vermek işte bizdeki o olumsuz manasıyla bize sadece olumsuz anlamıyla geçmiş. Ama ceza demek böyle olumlu olumsuz ikisine de kapsar. Yani mükafat vermek manasında düşünebiliriz aslında. Hesap ve ceza gününü yalanlayanı gördün mü? Ve bil, yine neyi yalanlayanı bakalım. Bil akaidi, akaidi inançları yani ve şerai şeriatları fehazettin. Bu dindeki akaidi ve şeriat, şeraiyi yalanlayanı gördün mü? Şimdi toparlarsak bu din e, şuradan toparlamamız gerekiyor daha önce geldiği için. Ahiretteki hesap ve cezayı ve yine bu dindeki şeriatı ve akaidi, hatta daha doğrusu akaidi ve şeriatı yalanlayanı sen gördün mü, bildin mi? Ey, ey Nebi. Eleyse değildir, değil midir müstehakkan azabul, Allah'ın azabı yani ona müstehak değil midir? Hak etmemiş midir o Allah'ın azabını? Vel istifham soru, bakınız soru edatı vardı gördüğünüz gibi. Ne içinmiş bu soru edatı? Lihamli lihamlil muhatabi ale taaccubu min fi'li hadel mükezzib. Evet, hamletmek, Türkçe'de aslında kullanıyoruz bir şeyi hamletmek, yormak manası, yani bir anlamı şuna yordum ben gibi düşünebilirsiniz. Muhatabı hamletmek, yorum, yormak için yani muhatabı şuraya hamletmek için. Ale taaccubi min fiili hadel mükezzib. Bu yalanlayanın fiilinin şaşkınlığını hamletmek için. Yani hani bu işte yalanlayanı birazdan böyle bir dikkat çekmek için aslında demek istiyor buradaki istifhamı. Şaşkınlık yaratmak için böyle bir şey yaptı diyor. İkinci ve üçüncü ayetlerden devam edelim. Fedalike işte bu el mükezzib yalanlayan huve o kimmiş? Ellezî öyle ki defa'a yedfe'u el yetime. Bakınız de'a yedu'u kelimesini burada defa diye çevirdik. Tefsir etti yani daha doğrusu. Yedfe'u el yetime, yetimi şey yapar, iter. Defeder daha doğrusu öyle de diyebiliriz. İter kakar defeder yani. Ve yetraduhu ve onu kovar e, an hakkihi def'an şediden bi unfin ve huşunetin.
Evet, şiddetli bir def etmekle onu hakkından kovar. Yani onu hakkını vermez manasında. Hakkı olanı da alır. Nasıl yolla? Bir unfin, şiddet ve e, huşunetin, şiddet ve kabalık bir şekilde, kaba bir şekilde bunu yaparmış. Ve minel ma'lum, bilinmektedir ki ennel e, pardon enne arabel cahiliyeti, cahiliye Arapları kânû idiler. Neymişler? La yuverrithûne, miras kelimesi bu kökten geliyor bu arada. Evet, varis olmak kelimesi yine buradan, veraset sistemi yine buradan geliyor. Bunlar hep aynı kökten gelen şeyler, değil mi? Evet, veraset sistemi mesela Osmanlı'da veraset sistemi var. Babadan oğula geçen bir miras sistemi var. Miras kelimesi yine aynı yerden geliyor. Evet. Bu cahiliye Arapları ne yapmıyorlarmış? Miras bırakmazlarmış. En-nisa ve sigar. Yani kadınlara ve çocuklara miras yoktu biliyorsunuz. İslam'la beraber geldi. Ve la yahussu. Evet, teşvik etmez bu cahiliye Arapları. Nefsehu, kendilerini ve ehlehu, ailesini ve gayrahum minennas, insanlardan diğerlerini neye teşvik etmezlermiş? Bakınız yukarıdaki hadda yahuttu kelimesi burada hatte yahuttu kelimesiyle tefsir edildi. Neye? İt'am, it'amil muhtaç. Muhtaç olanı doyurmaya şey yapılmaz. Yukarıda da ta'am kelimesi vardı. Burada it'am var. Yukarıda da miskin vardı. E burada da muhtaç kelimesi var. Neyden dolayı böyle yapmazlar peki bunlar? Libuhlihi, e, cimriliklerinden dolayı ve hırsihi, hırslarından dolayı. Bu da Türkçe'ye aynı şekilde geçmiş. Ve helakun helak ve hizyun utanç, ayıp ve azabu yevmil kıyame ve kıyamet gününün azabı kim içinmiş? Lil musallin, ama namaz kılanlar, ama nasıl bunlar? El müna, el münafikine. E, münafık olup da namaz kılanlar içinmiş. Bu kıyamet gününün helakı, utancı, azabı. Ehrace İbnül Münzer an İbni Abbas. İbn Abbas'a şöyle bir şey gelmiş. Feveylül musallin ayeti için. Kale demiş ki nezelet, indi bu ayet. Kim hakkında? Fil münafikine, münafıklar hakkında indi. Kanu idiler. Yuraune, gösteriş yapıyorlardı. Kime? El mu'minine. Evet, müminlere gösteriş yapıyorlardı. Neyle? Bir salatim, namazlarıyla. Ne zaman? İzâ hadaru, geldiklerinde, hazır olduklarında. Şöyle diyelim, bu da şey olur. Huzurlarında olduklarında, yani Türkçedeki huzur kelimesi de buradan geliyor. Hani birisinin huzuruna gelmek deriz ya, varmak deriz ya. Yani orada bulunmak manasında. Yani müminlerle bulunduklarında gösteriş için namaz kılarlarmış. Ve terake yetrakûnehu, Yetrukuneha ve ter, o namazı, he namaza gidiyor. Namazı terk ederler. Ne zaman? İzâ gâbu. Gayb olduklarında, yani ortalıkta gözükmediklerinde, işte kendi aralarında kaldıklarında, baş başa kaldıklarında ise namazı terk ederlermiş. Ve yemne'ûnehum ve onlar men ederler el-âriye, e, bu onları men ederler. Neyden? El-âriye, bu ödünç. Şimdi burada açıklayacak zaten. Ariyeden. E yani eşey bir şey ki bu el-müstar ödünç olan bir şey manasını verdi. Beşinci ayetten devam ediyoruz. Ellezine o kimseler ki hüm onlar gafilune gaflet içindedirler an edai salati namazı eda etme konusunda ne hususunda yine fi evkatiha namazı vakitlerinde bir huşu'in e, huşu ile vakitlerinde eda etmekte gaflet içindedirler. Yani tam vakitlerinde eda etmezler. Böyle vaktin sonuna denk getirmeye çalışırlar. Çünkü istemiyorlar ya pek yapmayı. O yüzden böyle artık böyle namaz neredeyse çıkacak vakti işte neredeyse iki üç dakika kalmış diyelim. beş dakika kalmış. Öyle kılarlar namaz. Hani belki yırtarız manasında diye düşünüyorlar. Çünkü belki de şöyle bir şey de olabilir. Hani dedi ki huzurlarındayken namaz kılıyorlar ama onlar yokken namaz kılmıyor. Müminler yanlarında yokken. Hani belki şöyle düşünüyor olabilirler. Diyelim ki işte biraz daha durursak belki yanımızdan müminler gider. Biz de sanki kılmış deriz onlara. Yani öyle baş başa kendimizde kaldığımızda çok sıkıntı olmaz diye düşünüp böyle vakti geçirirlermiş sonuna kadar diye düşünebiliriz. Evet. Ve itikat yine neyde şeydeymişler bunlar? Gaflet içindedirler. E, itikatta فَلَا يَرْبَحُونَ ثَوَابًا مِنْهَا. Evet. Yerbehune yani sevaben minha. Bu namazdan dolayı herhangi bir sevap kâr edemezler, kazanamazlar. Ve la yahşevne onlar korkmazlar. Ukuben cezadan biterke o namazı terk etmekle bir ceza göreceklerinden e, şey içinde değiller. Haşyet içinde yani korku içinde değillerdir. Çekinmezler bundan. Evet, devam edelim. Ellezîne o kimseler ki yurâûne gösteriş yaparlar fis salâti namazlarında ve gayri, e, gayriha diyelim. Namazlarında ve diğer şeyler işte oruç tutmak olabilir. Belki bazen iyilik yapıyorlarsa bunu bile, bile bunu gösteriş için yapıyorlardır. Taleben talep ettikleri için lil medhi medh edilmeyi. Türkçe'de var bakınız medh edilmek. Ve sena sena yine işte övgü diyebiliriz bu ikisinin. Fakat sadece ala a'malin. Yani işlerinde sadece övgü talep ettikleri için yaparlarmış yani bunlar. Ve yemne'une onlar men ederler anin nasi insanlar insanlardan Küllü, bakalım neyi men ediyorlarmış? Külle vesailil avni vel müsaadeti vel intifa'i. Evet. Avn yardım demek. Evet. Yardım ve musaade de yardım demek tabi. İntifa da fayda diyebiliriz. Yani yardım ve fayda vesile, vesilelerinin, vesile kelimesinin çoğulu zaten, vesilelerinin tamamını insanlardan men ederler. Yani alıkoyarlar. İnsanların bir şey böyle yardım edilmesi, onlara faydalı olabilecek bir şeyleri onlardan böyle uzaklaştırırlarmış, men ederlermiş. Evet. Ne gibi? Kelmai, su gibi, vel milh, tuz gibi, vel ina, işte kap, bir kap gibi, vel fe's, balta gibi, vel kıdr, tencere gibi, ve nahvu zalike. İşte bunun gibi şeyler. Bakınız maun kelimesinin çevirisi aslında bu tarz bir şey. Yani bu kadar küçük şeyleri bile insanların yararlanmasından böyle şey yaparlarmış. Onları engellemeye çalışırlarmış. Düşünün yani bu kadar kötü insanlar, bu kadar cimriler. Yani su dediğiniz şey ya da tuz dediğiniz şey ya da bir balta, tencere dediğiniz şey ne kadar küçük bir şey ama bunu bile insanların şey yapmasında, ihtiyacı olan insanların almasından şey yaparlarmış böyle. Kendilerini işte ve insanları ve ehlini men eden, etmeye çalışırlarmış, engellemeye çalışırlarmış. Evet, ne gibi? Keme men et, e, gibi yemne'une men ettikleri, engelledikleri gibi ez-zekate, zekatı engelledikleri gibi, yani zekat vermeyi zaten engelliyorlar da ve ayrıca bu tarz küçük şeyleri bile engelliyorlarmış. Evet, Maun suresini bu şekilde bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda da Kevser suresinden devam edeceğiz inşallah. Burada videoyu bitirelim. Allah'a emanet olun.